Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar montaj nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hem de çok basit arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve sakın sakın olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok ama mutlu oldum arkadaşlar. Hemen fazla konuşmadan direkt ben videoya başlayacağım. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar ilk önce. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, uygulama ismine bakacağım. Video Show arkadaşlar. Ben onu şey yapacağım. Siz yazın arkadaşlar. Zaten direkt ben yazıyor hatta. Bir saniye çık buradan, yanlışlıkla girdim. Şunu sileyim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak Play Store'a giriyoruz. Birleşik harflerle video show yazıyoruz. Dur, iki tane V oldu. Video show. Şey nerede arkadaşlar? Heh. Bir dakika arkadaşlar, video show. Aha bu arkadaşlar. Şu an ben yüklü olduğu için girmeyeceğim ama size şey nasıl kullanın onu göstereceğim. İlk önce tam buradan çıktı arkadaşlar. Size şimdi şarkı indirme uygulamasını göstereceğim. Buraya arkadaşlar şeyi yazıyorsunuz. MP3 indir dur. Tamam arkadaşlar. Tabi siz başka sitelerden de şarkı indirebilirsiniz ama ben bundan indiriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle ilk sitemize giriyoruz. Bak bu değil arkadaşlar, bu pro arkadaşlar. Bizim indirdiğimiz böyle sade. Aha bu. MP3 indir dur yazıyor. Bizim istediğimiz program bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim orijinal şeyimiz bu. Şimdi şu üstteki büyütece tıklıyoruz ve tekrardan şu beyaz yere tıklıyoruz. Buraya istediğimiz bir şarkı yazıyoruz. Mesela ben yani rap olarak bildiğim bir tane Cezayirli şarkım var arkadaşlar. Onu hemen yazayım. Zaten direktmen çıkar arkadaşlar büyük ihtimal. Ha. Mesela arkadaşlar şu iş zaten hepsi aynı arkadaşlar. Bazıları tabi isimleriyle arkadaşlar başka olabiliyor. Hemen şu şey geliyor arkadaşlar. Geldi. Şimdi şuradan şarkı, istediğiniz şarkı buysa şuna tıklayıp şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şarkınızı duyabilirsiniz. Bu arada nasıl indirilir onu göstereceğim. Şurada MP3 indir yazıyor değil mi arkadaşlar? O büyük değil arkadaşlar. Şu arkadaşlar küçük. Onun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten hıp hızlı indiriyor arkadaşlar. 5 saniye bekle diyor.
Gördüğünüz gibi şu an indiriyor. Bakayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey gibi Sonic gibi hemen hıp hızlı indiriyor arkadaşlar. Ama Sonic daha hızlı gidiyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. O indirdiğimiz uygulamaya giriyoruz. Video Show. Geliyor arkadaşlar. Hemen şunları atlayalım. Arkadaşlar ben bir saniye. Ben epey bir şey video atmıştım ama şimdi video düzenle diyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz kardeşim vardı ama olsun. Şöyle hemen çıkalım. Şunu şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya tıklayıp evet orijinal klip'e tıklıyoruz arkadaşlar. Eksik. He arkadaşlar, ben anladım bunun ne dediğini. Şimdi video düzenine giriyoruz. Mesela ne olsa bir tane arkadaşlar fotoğraf seçip hemen geliyorum arkadaşlar. Hey arkadaşlar geldim. Kusuruma bakmayın, bir fotoğraf falan çekemiyorum. Çünkü benim şarjım az arkadaşlar. O yüzden şarjım az olduğu için fotoğraf çekinemiyor. Çünkü böyle telefonda var arkadaşlar. Arkadaşlar işte size nasıl yapacağınızı göstereyim. Kusura bakmayın, bir tane kardeşim fotoğrafından alsam bana anca yeter arkadaşlar. Ay şurada bir şeyler var. Fotoğraf kardeşim. Bu var. Sonraki diyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye videoyu durdur. Şimdi ses efekti yazıyor. Onlara hiç karışmayın arkadaşlar. Ses yani müzik koymak istiyorsanız çok basit. Mesela buradan bende var. İndirebilirsiniz de ama bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar galiba sesim ne bozuldu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle oldu arkadaşlar. Bunu bir de düzen ediyorsunuz. Mesela alt yazı. Şuraya bir şey yazacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar o zaman biz Eskişehir'de olduğumuz için eski anı yazalım arkadaşlar. Şimdi şey yapayım. Buraya eski hatıra yazayım arkadaşlar. Eski hatıra.
Eski hatıra. Şimdi arkadaşlar bunu büyütebiliyorsunuz. Mesela şöyle küçültebiliyorsunuz. Sonradan bir de şuraya koyduğun zaman bunu nasıl uyguluyorsun derseniz o da çok basit arkadaşlar. Hemen şunu şuradan çekelim. Şu üstteki bir saniye arkadaşlar. Şu üstteki var ya şu. Ona üstüne tıklıyorsunuz ve oldu arkadaşlar. Eski hatıralar. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani basit. Burada başka şeyler var. Bunları bilmiyorum ama hiç kullanmadığım şeyler arkadaşlar. O yüzden bir de arkadaşlar size bir ricam hocam olacak. Normalde ben Tokatlıyım arkadaşlar ama herkes yorumlar kısmına memleketin yazsın arkadaşlar. İlini, şehrini. Arkadaşlar mesela bazıları Amerika yazsın, bazıları Fransa mesela. Öyle yerlerde şu an oturanlar yani. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve sakın sakın ama like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.